Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl Lego'dan Hot Wheels tutacağı yapılır onu göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar, bize şöyle bir şey lazım öncelikle. Lego var böyle bir elimizde ya da bundan küçük de olabilir. Bir de şöyle bir 4x2 blok lazım bize. Şöyle. Sonra arkadaşlar bunu böyle aldık. Böyle alıyoruz bunu. Bakayım. Böyle alıyoruz arkadaşlar. Şöyle takıyoruz buraya buraya. Böyle bir şey oluyor. Sonra şöyle Hot Wheels'ımızı alıyoruz. Böyle Bumblebee görüyorsunuz. Şöyle direkt, hatta şöyle bırakırsanız direkt tutacak oluyor yani. Böyle işinize yarayabilir böyle. Çok kolay zaten yapımı. Hemen yapabilirsiniz. Şöyle koyuyorsunuz. Bitiyor. Şöyle hatta göstereyim size. Böyle bir şey arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.